Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Güzel bir gün olsun inşallah. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Arda kardeşlerden ilk açıklama geldi. Bunu bir değerlendirmek istiyorum. Trabzonspor takımımızda durum ne? Fatih Tekke'nin maç sonrasında söylemiş olduğu bir detay var. Onu şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Önemli bir maç, galibiyet almamız lazım. Alabileceğimiz bir kadro yapısına sahibiz, ekibe sahibiz. İnşallah Karagümrük maçıyla beraber yeni bir seri başlangıcına döneriz diye dua ediyorum. Öncelikle videomuzu şöyle bir beğeniyoruz arkadaşlar. Beğenme butonunu bir patlatıyoruz ve takip ederseniz de tadından yenmez diyorum. Direkt konulara atlıyorum. Şimdi tabii Trabzonspor takımımızın e, hocası Fatih Tekke bazı hücumsal organizasyonlardan memnun olmadığını dile getirdi. Özellikle hücumda oynayan oyuncularımızın formsuzluğu bizde çok ciddi anlamda sorun yarattı. Burada dün canlı yayınımızda konuştuk. Zubkov'un morali mi bozuk? Zubkov niye suratsız <laughs> bir idmanda maçtan çıkarken diyorsunuz? Çünkü oyuncu istediklerini yapamıyor. Oyuncu istediği topları alamıyor. Oyuncu oyundan çıkıyor. Oyunu çözmesi gereken zamanlarda çıkıyor. E tabi bu da oyuncunun moral ve motivasyonunu bozuyor. Ama herhangi bir problemin olmadığını söylememize fayda var. Olagbe'nin de dur- durgunluğu var. İşte Muçi geldi. Muçi'de de bir durgunluk var. Yani ilerideki oyuncularımızın performans e, düşüklüğü ciddi anlamda problem oluşturuyor. Çünkü çünkü e, bu oyuncularımız kıpırdamadığı takdirde Trabzonspor takımımızın maçları kısır geçecek. bir sıfır, bir bir, sıfır bir, yani bu şekilde oynayamazsın. Büyük bir takımın biri, iki, üçü, dördü atıp yani öne geçtiği bir seriye bağlayıp rakibini aşağıya çekebildiği kadar çekmesi gerekiyor. Ön tarafta problem yaşıyoruz. Ve Fatih Tekke şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki oynanan futbolun tribünleri dolduracak seviyede olmadığını kabul ediyorum demiş. Ve bundan sonraki dönemde önde baskı yapan, rakip yarı sahada daha kalabalık duran ve hücuma dönük bir Trabzonspor takımını sizlere izlettireceğim demiş. Bu ne anlama geliyor? Hücumda daha kalabalık, çift santrfora döneceğini yorumluyorum. Ee, özellikle topu önde oynayabilecek oyuncu profiliyle oynayacak. Önde baskıyı yapacak. Takımımızı daha çok öne taşıyacak. Biraz daha farklı bir Trabzonspor takımı izleyeceğimizi düşünüyorum ben. Bu söylemini alıyorum tekrardan ve böyle bir Trabzonspor takımını sizlere izleteceğim demiş Fatih Tekke. İnşallah biz de böyle bir Trabzonspor takımı istiyoruz. Rakip sahada pozisyonlar üreten, sağdan kesen, soldan kesen, şut atan, rakibini tabiri caizse boğan bir oyuncu grubuyla beraber tribünlerin de içeriye girebilmesi adına böyle bir futbol bekliyoruz. Arda kardeşler H T Spor'a canlı yayına bağlanmış. Orada önemli bir açıklamada bulunmuş. Biraz onu yorumlamak istiyorum. Ee, pozisyon şu, yorumlamak istiyorum.
İbrahim Başkan'ın, e, Türkiye Futbol Federasyonu İbrahim Başkan'ın açıklamalarından rahatsızlık duyduğunu iletmiş. M H K Başkanı'yla da konuştuğunda çok enteresan. Gerçekten böyle bir, dün canlı yayınımı izlediniz mi bilmiyorum ama dün şöyle bir detay verdim. Akşamları canlı yayınlar yapıyoruz. Bir tiyatro var, film var. Biz de bunu izliyoruz. Figüranlık yapıyoruz dedik. Bak dün çıktı. Arda kardeşlerin canlı yayına bağlanmasının tesadüf olduğunu düşünmüyorum. Bir planlı, programlı bir senaryoyu takip etmeye devam edeceğiz. Bunun sonu nereye gideceğini hep beraber göreceğiz. T F F Başkanı'nın hata değil planlı bir eylem demesi benim için çok yaralayıcıydı. Keşke yayına bağlanmadan önce benimle iletişime geçseydi. Şimdi ben Arda kardeşlerin bütün detayını, şimdi konuşmasını yorumlayacağım. Burada Arda kardeşlerin röportajını ne anlama geldiğini de konuşacağız arkadaşlar. Şu an hedef konumundayım. Kendisine hedef gösterdiklerini belirten kardeşler, pozisyonda bir hata yaptım ama bu yaptığım ilk hata değildi. Planlı eylem demesi beni hedef gösterdi ve beni çok üzdü. Bahsedilen planlı eylem nedir? Açıklığa kavuşturmasını istiyorum. Bununla yaşamak istemiyorum. Şu an hedef konumundayım şeklinde konuştu. Keşke benimle, benim de bir ailemin olduğunu düşünülseydi kardeşler. Ben yıllardır federasyondan ekmek kazandım. M H K'ya bağlı olarak çalışıyorum. O yüzden bu tarz şeylere yorum yapmam çok yanlış anlaşılır. Keşke bu açıklama yapılırken benim de ailemin olduğunu düşünselerdi demiş. İbrahim Başkan'ın kendisini aramadığını, bunun üzerine M H K Başkanı'nın Ferhat Gündoğdu'yla görüştüğünü, onun ona olumlu yaklaştığını da belirtmiş arkadaşlar. Burada İbrahim Başkan'ın fevri bir şekilde, plansız ve programsız bir şekilde yayına bağlanarak böyle bir açıklama yapmasının e, acemiliğine getirmiş diye yorumluyorum ben. Yani böyle bir İbrahim Başkan'ın böyle durup dururken apar topar yayına niye bağlandı? Keşke önce beni arasaydı, ben kendimi ifade ederdim ona. Olaylar da buraya gelmez diye getirmiş. Biraz burada bana göre Arda kardeşler İbrahim Başkan'ı da burada bir acemilikle suçluyor. Çünkü beni araması lazımdı diyor. Ben yıllarca çalışıyorum burada diyor. Ama diyor çıkıp televizyonda konuşmasının hiçbir anlamı yoktu demiş. Ben bir hata yaptım diyor ve daha önce de hata yaptım diyor. Arda kardeşler bu hatayı sıradanlaştırmış. Yani bu normal bir hata gözüyle bakıyor arkadaşlar. Hata diyor yani, yapacak bir şey yok. Futbolda bunlar var. Nasıl oyuncu kendi kalesine gol atıyorsa diyor, ben de böyle bir hata yaptım diyor. Bunu sıradanlaştırıyor Arda kardeşler. Ya burada sıkıntı şu. Trabzonspor takımımızın hemen hemen bütün maçlarında problemler yaşandı ama bu artık hani V A R'da evet yanlış yorumlayabildim. Mesela Onuachu'nun golünü iptal ettiler. Dirseğiyle geliyor mu gelmiyor mu, vuruyor mu vurmuyor mu? Yani bunları konuştuk. Ona göre kafasına geldi dedi, yorumladı diye oradan bir kıvırıyorlar. Hani oradan bir kıvırma bulabiliyor ama burada kıvıracak bir şey yok. Topu şimdi bakıyorsun geriye. Top orada, adam yarım, yarım metre yanına geliyor, yerden düşüyor, kalkıyor, bulunduğu yerde topu durduruyor, atıyor. Böyle bakıyorsun, dönüyorsun, iki metre koşuyorsun, tekrar dönüp düdük çalıyorsun, durdur. O top Visca'da karşı karşıya gidiyor. Tek, sıfır.
sıfıra iki gidiyoruz neredeyse. Yani bu pozisyonu kestiğin için zaten sıkıntı. Bu hata değil. Bu bir hata olduğunu ben düşünmüyorum. Bu kesinlikle bir hata değil. Hata bak yemin ederim Onuachu'nun golünü iptal ettiler. Bak objektif yorum yapıyorum. Orada gene kıvırabilirsin abi. Orada gene kıvırabilirsin. Orada dene ben, ya ben bunu böyle yormadım dersin. Bak vallahi diyorum bunun kıvıracak, bunun düzeltilecek bir tarafı yok. Bu direkt görüntü net bir şekilde ben Trabzonspor takımını doğruyorum. Trabzonspor takımının pozisyonu kesmeye geldim. Onun burada maç kazanmasını istemiyorum mesajını verdin sen. Senin yaptığın buydu. Senin bakış açın hata olarak yanlış bir bakış açı. Sen o gün yanlış bir plan ve program içerisine girdin. Bana şunu söylese, dese ki çıkıp yani biz yani bize şunu söylese biri, evet plan ve program yapıldı. Birisi bana bunu dedi. Ben de hata yaptım. Onlara inandım, böyle yaptım. Hakemliği biter belki ama inanın tamam deriz, helal olsun deriz. Tamam geçsin kardeşim deriz. Trabzonspor'umuzun giden iki puanı oldu. Onu daha geri getiremeyeceğiz. Kimsenin de umurunda değil o puan. Şu an bu puan kimsenin umurunda değil. Ama bu puanları belki de şampiyonluktan edecek seni. Belki de Avrupa'ya göndermeyecek. Geçen sene yaşadık. Başkan dedi şu kadar maçımız, şu kadar puanımız, bu kadar bilmem neyimiz. Neredeyiz? Avrupa'ya gidemedik. Bu sene neyin acısını çektik? Avrupa'ya gidememenin transfer sıkıntılarını çektik. Gene Avrupa'ya gidemeyeceksin. Böyle devam edersen. Gene Göztepe de senin önünde bitirecek. Başakşehir de senin önünde bitirecek. Bu ölü Beşiktaş da senin önünde bitirecek. Buna tepki koyamazsan gene bu şekilde devam edeceksin. Buna bir yerde dur demen lazım. Dur demiyorsan size güle güle dememiz lazım. Burada bir şeylerin değişmesi gerekiyor. M H K başkanını değiştirmemiz lazım. Ya ben mesela M H K başkanını aradım diyor. Benimle çok güzel, çok sıcak, çok olumlu, çok şey konuştu diyor. Yani çünkü o adamın da orada çok sıkıntılı bir bunlardan çekindiği, tedirginliği, bir korktuğu bir durum yok. Adam bu kadar başarısızlıkta bile duruyor orada abi. Ben olsam, ben olsam gerçekten niyetim iyi birisi olsa ben mesela başkanım abi benim görevimdeki görevlendirdiklerim benim istediğim gibi maçları yönetmesinler. Bana hep problem getirsinler. Ya ben yapamıyorum derim, bırakırım abi. Çünkü bu sektörde ciddi rakamlar harcanıyor. Çok ciddi paralar harcanıyor. Camialar çok ciddi bir şekilde yer alıyor. Ve bütün ligi kaderini değiştiriyorsun. Türkiye Ligi'ni etkiliyorsun. Milli takımı etkiliyorsun. Yani burada alınacak karar belli. Neyse çok uzatmayacağım. Arda kardeşlerden böyle bir açıklama geldi. Yorumlarınızı bekliyorum ama ben bir film izliyoruz diye düşünüyorum. Sonunun ne olacağını şu an tabii ki de kestirmek çok zor ama Arda kardeşlerle alakalı başkanımızın söylemi hala havadadır. İbrahim Başkan fevri davranmıştır. FIFA e, lık kokartlı bir hakem için hakem hata yaptı, hakemliğini astım demekte Türkiye Ligi'ne, Türkiye'ye bir zarar olacağı söyleniliyor. Bunu inanın ben de yakından takip ediyorum arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Yani onu söyleyelim. Bakalım şimdi nasıl bir durum olacağını hep beraber göreceğiz. Trabzonspor takımındaki gelişmeler bu şekilde. Dün Sikan'ı birazcık değerlendirdik. Canlı yayınımız çok dün e, izlenmediği için bir tık daha değerlendirelim. Sikan'ı oynatmıyor teknik direktörümüz. Sebep, arada problem mi var? Niye oynatmıyor? Sikan oynaması gerekiyor diyen çok arkadaşımız var. Herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem yok. Sikan'ın oynamama sebebi tamamıyla hocanın düşüncesi arkadaşlar. Hocanın kafasındakileri bilmemiz çok zor. Oyuncu tarafına ben sordurduğumda Sikan'ın hocayla arasında bir problemin olmadığını, hocanın ona iyi davrandığını, aralarında bir diyalog geçmediğini, ben çalışmama devam ediyorum, bir gün oynayacağım dediğini söyleyebiliriz. Yani burada da Sikan konusunda da ben Fatih Tekke'nin bu kadar formsuz bir oyuncu grubu varken Sikan'ı hiç kullanmazsa burada o zaman art niyet ararım. Mesela Olegbe formsuz, Muçi formsuz. Değiştirmen gerekiyor kadro adaletini sağlamak için. Eğer bu kadro adaletini sağlayamazsan yarın bugün oyuncuların güveni gider. Güveni sarsılır. Oyuncunun güveni sarsılırsa da hoca problem yaşar. Yani bir oyuncunun hocasının adaletine güvenmek zorunda. Formasını neye göre verdiğini bilmek zorunda. Kulübede olduğunda bu adam bana taktı oynatmıyor ya bu adam beni sevmiyor düşüncesinden ziyade ya orada Muçi oynuyor benden daha başarılı. O performansı düşerse hoca beni kullanır veya ikinci yarı maçta ihtiyaç olduğunda hoca beni atar düşüncesini vermen lazım ki bu milyonluk oyuncuları kullanalım, değerlendirebilelim yani. Burada böyle bir durum söz konusu. Burada top Fatih Tekke'de arkadaşlar. Olay Fatih Tekke'de bitiyor. Yani evet, Augusto çok iyi oynuyor. Augusto dinamik, vuruyor gidiyor. Augusto çatır çatır oynuyor. Buna hiçbir lafım yok bak. Buna hiçbir lafım yok. Augusto oynayacak. Ama Sikan'ı hiç kullanmayıp Arif'i sokup Sikan'ı koymayınca biraz işler dönüyor. Gole ihtiyacınız var. Kulübenizde beş tane değişikliğiniz var diyelim. Bir baktın bir tane değişiklik hakkın kaldı. Oyuna sokacağınız oyuncu kim olurdu? Arif mi? Santrafor'da oynayabilen kanat, yani Santrafor diyelim. Sikan mı? Tecrübesi olan ya bir tane düşer bir şey yapar ki geçen sene yaptı bunu Fatih Hoca'ya. Oynadı, attı da çocuk gollerini. Buradaki durum o zaman da diyorsun ya bu adam taktı mı buna diyorsun. O zaman bu da kurgulanmaya başlıyor. Bu da düşünülmeye başlıyor. Ben böyle bir şey olduğunu düşünmek istemiyorum bile. Çünkü milyonluk verilen bir oyunculara takılmaz abi. Kulübümüzün geleceğini için hoca madem hani kulüp geleceği için transferlerde çoğuna veto etti. on beş milyonluk adam aldırmam bilmem ne yaptı. E, tamam da içeride de var bir altı milyon, on milyon oldu şu an onun değeri. Yani geçen seneki o altı milyon şu an on milyon oldu. Bu adamı da kullan o zaman. Değerlendir ki kulübe fayda olsun. Bu adam benim oyuncum. Muçi seneye belki de oynayıp gidecek gerçekten. Bu da konuşuluyor şu anda gündemde. Bir Muçi kiralık oyuncu deniliyor. Kendi oyunu Erdal Hoş dedi yanlış hatırlamıyorsam. Evet, bu şekilde düşünüyorum ben de. Muçi bu şekilde bu performansla onu bu şekilde idare etmek saçmalık olur. Bu şekilde idare devam ederse oynasın, seni alma gönder. O ayrı bir durum ama idare etmek saçmalık olur kiralık bir oyuncuyu. Al kendi oyuncunu koy. Muçi'yi çek kenara, bakalım ne oluyor. İşler nasıl dönüyor buna bakalım. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.